Ee, join party diyeyim. E girin amına koyayım.
Geldin lan oğlum, ben niye giremedim? Aa sen altı level'sın lan.
E sen amına.
Sen niye altı level'sın öyle oldu?
Evet ne sandın yarram? Ne sandın? Oğlum benim kardeşim arkadaşlarıyla oy- oynuyordu.
La bana ben de oynamam lan. Benim şişem de yok, ben ben böyle takılacağım ya.
Abi, ben şapkamı ne seçeyim?
Do- donum da yok.
Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Oha. Ben donla oynayacağım. Açık bir şekilde yiğidin malı meydanda olur.
Oo. İyi o zaman ben de
Saçım da şöyle erkek gibi olsun.
tabii ne sandın? Erkek seçim lan.
Senin ağzında ne var öyle?
Bıçak ne sanıyorsun yarram?
Oha. Tehlikelisin sen o zaman.
Tabii oğlum. Baksana kupelerim var.
Oy. Ben dövme falan var oyunda.
Ne? <laughs>
Ben dövmem yok tabii benim.
Benim dövmem yok lan. Dövme nerede var lan? Nerede gördün?
Of. Of çok yakışıklı oldum şu an, bir saniye.
Nasıl yapıyorsun lan bunları? Amına koyayım sana. Ha buldum.
Oo çok güçlü oldum bak, kaslı bir şey oldum ben. Yok.
Ananı sikeyim.
Ben sıskı olayım.
Yok lan ben ben sıskayım.
La, şimdi bak.
Oğlum lan ben de oy yedim mal meydanda olur.
Ay yiğidim, yiğidim malı tabii meydanda olur.
Oğlum helal lan. Hangi gemiyi seçtin?
Gemi falan seçmedi şu an.
Nasıl renkleri güzel mi? Renkin.
Oy. Pembe o.
Abi. O pembe mi istiyorsun?
Pembe. Bir ilk, ilk tur uğur şans getirsin diye pembe olabilir bence.
Tabii oğlum.
Tamamdır, çok iyi oldu.
L G B T rengi yok mu ya?
L G B T. Ha. Bayrağı falan L G B T bayrağı yapmamız gerekiyor bizim ya.
Harbi onu nasıl yapıyoruz? Bulamadım onu nasıl yapacağımızı.
Değil mi? Pembe. Ooo, pembe ekran mı?
Oğlum. Amına koyuyorum ben bu oyunu sanki.
Ben çok motive oldum şu an ama sesi biraz daha kısmam lazım.
<laughs> Kız kız. <gasps> Oğlum bak bak bayrağıma bak bayrağıma bak.
Kız sıfır ya.
Amına korum bu oyunun artık lan. Bu saatten sonra.
Heh ya, müziği kapattım. Onunu satayım, bayrağa bak.
Oğlum ne sanıyorsun?
Aradım bayrak lan.
Tabii oğlum.
Şu an var ya inanılmaz motiveyim oğlum, bizim oyuna girmemiz lazım.
Oğlum başlat amına koyayım amına.
Başlatıyorum.
Bunu kesin aldık.
Şimdi hangi mod?
Ama kimin gemisiyle oynuyoruz?
Batı... O gemiyi oyunda mı seçeceğiz acaba ya? Battle Royale diyeceğim büyük ihtimalle.
Ee, başka ne var ki seçeneklerden?
Battle Royale var, yanında farklı modlar vardı.
He.
Bakmadım o modlara, direkt Battle Royale.
Vay.
Erkek adam böyle direkt hemen.
Kimin gemisiyle oynuyoruz ama?
Onu bence seçiyoruzdur şimdi.
İnşallah.
Seçemiyorsak sıkıntı.
Şimdi mesela kendi bir game. Ananı kim oyundayım? Sen?
Ben de oynayayım, ben de oynayayım. Bunu şey yapamıyor muyuz ya? Üçüncü şahıstan falan oynayamıyor muyuz?
Harbiden yapamıyor muyuz onu?
Böyle tamam boş ver ya.
Ama oynayamıyoruz.
Gel lan buraya, buldum seni.
Oğlum ben de sıfır. Dur oğlum tahta falan toplayalım.
Burada iki ve iki mi? iki ve iki mi atıyoruz?
Ee, burada tuşlar ne?
İşte shift'le koşuyorsun, koşuyorsun. Harbi tuşlar ne ama? <laughs>
Tabla çanta atıyorsun. Q'yle şey var.
Ha. H ile heal. Gemi ayarlayamıyoruz.
Biz neredeyiz?
Gemi...
Aa oğlum Q'ya bas bakayım. Hangi adaya gidelim?
Bir saniye. Biz dörtlü mü oynuyoruz ya?
Ben kimin takımındayım acaba şu an?
Oğlum senin amına koyarım. Ben mor rengim mesela. Ben mo- sen hangi renksin?
Sen mor musun? Ben maviyim.
Tamam ben mor rengim. Oraya mı gidelim? Amına koyayım. İki farklı adada doğduk ya.
Oğlum ne yaptı lan?
Ananı
dört ve dört mü oldu şu an biz? Sen neredesin?
sikeyim. Çok fazla ses var amına koyayım.
Sesi kıs da. Ben kaptanınız olarak gemiyi sürüyorum şu an. Ama o bu mallar oynamayacak ha. Atladı bile. Sen neredesin?
Tamam amına koyayım. Ben gemideyim.
Sen bu musun?
Oğlum sesi nasıl kısıyorum lan?
Ha yaptın mı?
Bununla mı vuruyoruz birilerine?
Ben müziği kapattım komple. Kafamı ağrıttı.
Oğlum gel tahta falan toplamalıyız. Zaten atlaması iyi olmuş.
Evet, evet.
Tahta silah falan toplamalıyız. Amına koyayım.
Gemiyi de bırakalım ki patlatsınlar gemiyi. Gel gidelim.
Tamam hadi ben gemiyi koruyorum. Hey,
Allah korusun. Yo yo gel gidelim gidelim. Boş ver lan, bunların hepsi gitmiş.
sen, sen hangi renksin bakayım? Sen mavisin evet.
Sen de morsun.
O yüzden sandık var burada. Nasıl açıyoruz? Eyle.
Eyle mi açıyoruz yoksa vuruyor muyuz? Oo.
Bazılarını vuruyoruz bazıları eyle. Topla topla topla.
Topladım. Yukarı çıkalım mı? Ha.
Evet zaten.
İkimiz yan yana geziyoruz, çok saçma oldu. Onu niye kırmaya çalışıyorum? <laughs> Tahtalar çok önemli tabii. Orada çalışıyorlar, boş ver, bizi ilgilendirmiyor. Bizim takım arkadaş. Oğlum sen onu niye kırmaya çalışıyorsun? Sen bu oyunu hiç oynamadın lan.
Hayır oğlum ilk kez seninle oynuyorum.
Bu da full damage çok biliyor musun? Aşağı atla.
Cidden mi?
Ha bak.
Oha lan ne güzel. Oy böyle akarız amına koyayım o zaman.
Onlar toplu, ben de yukarı çıkayım.
Aha kürek buldum kürek buldum kürek buldum.
Aa silah buldum. Oha ilk, ilk silahımız bak bu.
Oy helal lan.
Aa bir tane daha silah var. Sen mi aldın lan onu?
Ananı sikeyim silah. Evet ben aldım. Nasıl kullanıyor silah?
Senin mermin var mı?
Var.
Tamam.
Boşuna kullanmayayım bence.
Düz sıkıyorsun işte. Aa bunlar çok iyi. Bunları almamız lazım.
Neler çok iyi.
Ve T N T buldum.
Ne aldım.
Onlara koyasın.
Nereye gidiyoruz oraya mı?
Buraya girek mi, ne yapak?
Bu ne? O portal sanki.
Hep portal. Nasıl giriliyor buna? Q'yla bak, Q'ya bak.
Öyle. He.
Basak girek mi?
Tamam gel.
Buradaki her şeyi toplamışlar gibi sanki.
Oğlum ben de küçük bir şey yaramıyor, yaramıyor mu bu ne?
Q'ya basılı tutacağım.
Ee, sen gittin. Geliyorum dur.
Ben de gittim. Ben gittim doğru.
Oğlum biz... Lan adam var burada. Kadir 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 amına koyayım senin. Gel şuraya.
Neredesin?
Amına koyayım doğduğum yerde adam varmış.
Ben oraya gelemem ha. Sen neredesin amına?
Boku batar beni dövdü amına koyayım. Gemiye geri spawnlandım.
Ben silah aldım. Ben topluyorum etrafta bir şeyler.
Oğlum öldüm ya amına koyayım.
Öldüm mü? Siktir.
Neyse dur geliyorum onun amına koyacağım.
Bunları ehli direkt bu kutuları açabiliyor muyuz ya acaba? Çünkü...
Bazıları eyle açılıyor. Küçük küçükler eyle açılıyor.
Aa bak bir tane silah buldum.
Bazen de vuruyorsun.
Lan oyun gitti. Sen neredesin? Bir, bir, bir götüreceğim.
Oğlum
Abi sen
Şu.
gel gel o ikisini sikeriz biz.
Sen neredesin ki?
Şimdi doğuyorum. Dur geldim.
Adaya mı atladın? Ha.
Arkandayım. Hadi gel gidelim.
Allah polis gitmiş.
Oğlum o ikisini çok rahat sikeriz.
Bizim yan yana olmamız gerekiyor. Oyunu hiç oynayamadık bu arada.
Allah olmuş.
Ben adama sıkamadım bile. Sen silah buldun mu?
He bak.
Ben bulamadım.
Bende bu var ama bir mermisi var sadece.
Bende de dört tane var.
Düşüyor.
Bence gidip onları sikebiliriz. Ya da bu adayı baştan sona talan mı etsek?
Aynen öyle. Bu adayı bence talan etmiş olabilirler.
Oğlum yok. Bu adaya kimse, bizden başka kimse dokunmadı lan. Biz de dokunmadık hatta. Gel önce bir ad- adaya gezek.
İşte bomboş oldu.
Bak. Oğlum lan.
Neredesin?
Crossbow var burada.
Ben de gördüm onu, almadım ama. Sen neredesin lan?
Ha, arkandayım arkandayım.
Nereye gittin lan?
Bence bu ad- adaya herkes gelmeden bu adayı yiyip bitirebiliriz.
Bu adayı yiyip bitirmişler bence.
Yok oğlum bir sürü kutu var görmüyor musun?
Hah gördüm şimdi. Bir tane kutu var burada. Karşıya atlayayım. O, o silah... Bu mermiyi alabiliyor muyum?
Ben aldım. Alsana silah alabiliyor musun?
Bendekiyle aynı bu silah zaten.
Ha, iyi ben aldım o zaman. Crossbow mermisi geldi. Oha lan bak burada büyük bir şey silah var. Neredesin?
Nerede?
Gel gel bak. Bunu almalısın. Şunu.
Ha, bende de kazma vardı.
Oy kazmayı ben alırım.
Tabii de oğlum tabii. Şuna E'ye basarak alabiliyor muyuz acaba? Yok alamıyoruz ya. Yok illa vuracağız.
Git ış, ışığın olduğu bir yere git.
Alan mı geliyor lan acaba? Alan geliyor ha.
Haritaya nereden baktın ya?
M'ye basınca geliyor.
Aa, alan, hadi alana gidelim o zaman. Gemimiz orada gel.
Bir bok da toplayamadık biliyor musun?
Nasıl top? Yani evet. Çünkü hemen başka adaya git. Evet bak ben gemideyim mesela.
Şimdi ben de gemide olacağım. Gemiye geldim.
Oğlum üstümüz, üstümüzdekileri nasıl bırakıyoruz gemiye?
Efe Efe basılı mı tutuyoruz? <laughs> Ne yapıyoruz? M'ye mi basıyorduk? Ne yapıyorduk? Yok.
Sanırım hepsini aynı koydum. Bak bu sandığa, bak bu sandığa.
Ben hepsini aldım yanlışlıkla. Nerede o? Ben her şeyi aldım yanlışlıkla.
Şu sandık, şu sandık.
Ha bu mu?
Oğlum bu oyunda eğilme yok mu?
Bu sağından mı koyuyoruz lan?
Ee,
Ha tamam koydum galiba.
oğlum hadi.
Ha.
He.
Bu oyunda eğilme yok mu lan? Bu oyunda
Oğlum oyunda sanırım eğilme yok.
çok da önemli değil zaten.
Hadi hadi şey yapak.
Hiç bokumuz yok bu arada ya.
Oğlum yardım edin de şunu götür, çapayı çekek.
Gelmiyorlar ki onlar. Biz bunu iki v iki v iki oynamamız gerekiyor.
Oğlum alan geliyor, alan geliyor.
Çıkar hadi. Gidiyoruz.
Niye gitmiyor?
Bu çapa ters çekiyoruz çünkü.
Niye gitmiyor?
Derdim.
Nasıl güzel çekiyoruz?
Adama bir kod olsun giymiş.
Hayır oğlum. Başka bir şey daha lazım. Amına koyayım ya, alana hasar yiyoruz.
Alan. Bence gidebileceğiz şu an.
Biz mal mıyız?
Abi sen bu oyunu mu bitirdin?
Bunu karım.
Yelkenleri rüzgara göre ayarlasana.
Rüzgarı ne ya? Ne diyorsun?
Oğlum nasıl yapıldığını bilmiyorum bilmiyorum. Şu an tamiri bile bilmiyorum.
Ne yaptık?
Tamir etmeye çalışıyorum olmuyor. Hiçbir şey bilmiyorum.
Öleceğiz ki
Al. Yani benim üstümde niye hiçbir şey yok amına koyayım? O kadar tahta topladım.
Atladık ya. Tahtalar orada kenarda duruyor.
Ha tamam.
Doktorlar orada.
Ananı geminin anası aldı lan. Beni çok götürmemiz lazım.
Beni anası ağlıyor amına koyayım onu diyorum.
Dur. Nerede bu?
De beni şey
Nasıl kullanacağız tahtaları?
İpler nerede?
Nasıl kullanacağız tahtaları amına koyayım?
gittim mi?
Alıyorsun. E, o çekiç var ya, beşe tıklıyorsun vuruyorsun aynen.
Ha ben vuruyorum. Ha.
Bu nereden ayarlıyoruz lan yelkeni? Ha buldum.
Amına koyayım gidelim artık gidelim.
De beni gitti.
Sen gitmeye gitmeyi öğren. Nasıl gideceğimizi öğren.
Ge yelkeni açtım.
Ben gemi batmasını engellerim de sen gitmeyi öğren.
Yelkeni açtım, birinin sürmesi gerek.
Bu ne lan?
Amına koyayım işte.
Tamam ben hallediyorum, sürmeyi de ben hallediyorum.
Bu ne lan?
Oğlum gemiye şey doluyor, su doluyor, kapatamıyorum.
Bu ne lan?
Gemi gidiyor. Gemi götürüyorum da yanlış yere mi götürüyorum gemiyi ben? Gemi, gemi yanlış yere gidiyor. Gidiyor da yanlış yere gidiyor.
Olsun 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 o da bir şey olur.
Olsun, o da o da sürmeyi öğrendik.
Amına koyacağım gemiyi niye vuramıyorum?
Anasını. Abi sonra.
Oğlum tamir edemiyorum bir yerden sonra niye?
Allah'ım.
Odunun bitmiştir. Odun al tekrar.
Hayır odunum var işte.
Allah'ım.
Yorulmuşsundur, bir bok olmuştur, bir şey olmuştur.
Ne bileyim aynen bir yerden sonra vuram vurmuyor oyun.
Allah. Şimdi gider. Al. Şimdi
Amına koyayım.
Tamamdır, sürüyoruz.
anne yedi.
Ben götürüyorum gemiyi bu arada. Biraz dayanmamız gerekiyor. Biraz daha.
Götür götür.
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Az falan kalmadı. Bayağı var da.
Nasıl nasılmış? Ş- şeyi nasıl çektin lan? Çapayı nasıl çektin amına koyayım?
Çapayda sıkıntı yoktu.
Al.
Yelkenleri ayarlamadık biz. Ondan gidemiyorduk.
Al anne
Ha.
Yelkenler kapalıydı.
yedi. Al anne yedi.
Oğlum kova yok mu lan gemiyi boşaltacak?
Bu karnın içinde yedi mi
Kova yok.
Kovaya arkada spa var, ona basacaksın. En arkada spa var.
Ha, tamam o çalışıyor şu an.
Babası.
Az az kaldı neredeyse.
Amına koyayım ya. Odun kalmadı, odun kalmadı.
<laughs> Çok da az kalmadı ama az kaldı.
Geliyor. Az kalacak.
Odun kalmadı amına koyayım.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet.
Seni atıyorlar lan.
E niye atıyorlar amına koyayım?
Seni niye atıyorlar? Tamir ediyorsun işte.
Şimdi bizi öldürecek şimdi.
Ne daha ne olsun?
Yok lan başkası çıktı, başkası çıktı.
Bu bir sürü öğretmen bu şey kim atıyor? Şu uşak nerede?
Heh, gemiyi götürüyorum. Çok.
Amına koyayım gemiyi kurtaran benim, benim mi atacak?
Allah.
İbneye bak.
Oğlum alan kapanıyor şu an ha. Sıçtık, fena sıçtık.
Yardım
Şunu ayarlayıp.
Ha yo yo yo.
ediyorsun arıyorum da.
Altı kişiyiz hallediyoruz.
Gemi ters gidiyor ya. Şu gemiyi
Niye?
Ters gidiyor.
bir ayarlasın. Bu yelkenleri ayarlayın ya.
Amına koyayım gemi nasıl gidiyor ya? Senin süreceğin gemiyi sikeyim.
Ters gidiyorsun öyle.
Gemi geri dönüyor amına koyayım.
Nasıl oğlum senin kafanı sikeyim ya.
Gemi geri dönüyor. M'ye basıp haritaya baksana. <laughs>
Abi
Bekle, haritayı ayarlamam lazım.
Haritaya mı şu an haritaya bakamam. Alt su dolu.
Heh, şimdi düzeldi.
Amına koyayım biraz fizik ya. Biraz fizik lütfen.
Gördün mü haritadan <laughs> gemi gitti.
Aa doğru yere gidiyorum.
Şimdi düzeltti.
Bunlar fizik amına koyacağım seni. Oğlum daha kırmızı alardan boku yedik ya. Bir de bu adamlarla nasıl çarpışacağız?
Amına koyayım ben nasıl bunun ayarı nasıl bir şey ya?
Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum bu döndükçe dönüyor, durmuyor.
Oğlum işte çok sağ ya da çok sol yapma.
Şurası şurası.
Bekle tamam.
Çok sağ yapacaksan sonra hemen ortala. Düz gemi işte süreceksin amına koyayım ya. Araba gibi değil yani. Çok sağ yaparsan bu sefer etrafında döner. üç yüz altmış döner.
Yok.
Öyle mantık.
Ne salakça bir şey bu ya.
Oğlum nasıl salak ki gemiler zaten öyle sürülür.
Hayır oğlum ben sola gidiyorum, aynı yere gidiyor, sağa gidiyorum, aynı yere gitmeye devam ediyor.
E, tamam o çok hı- yelkenler sonuna kadar açık diye.
Gemi patladı mı? Gemi patladı mı? Patlamıyor mu gemi şu an?
O yelkenler sonuna kadar yelkenler sonuna kadar açık mı?
Yelkenle fulleri tek düzeltiyorum gemi gördüysen şu an daha iyi.
Tamam işte yelkenler mesela ya- yarım açık olsa bu sefer daha hızlı dönecek.
Abi anne.
Ama full açıkken daha yavaş dönüyor.
Heh, ayarladım galiba.
Abi anne.
Benim süreceğim gemi sikeyim ya. Odun, odun bitiyor. Çık şu kırmızı bölgeden.
Az kaldı tamam.
Amına koyayım odun bitiyor. Ne demek az kaldı ya? Aşağıda üç tane delik var ve tek başımayım.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Ve iki kişiyiz şu an. Ananı sikeyim dört kişi gemide iki kişiyiz.
Adam çıktı mı? Aa, iki kişi kalmış.
İkisi de çıkmış. Amına koyayım ya dört kişi gemide iki
Ee,
Ya bizim iki kişi oynamamız gerekiyordu zaten en başta ya.
kişiyiz.
oğlum bu.
beş al.
Oğlum odun bitiyor. Çık artık şu kırmızı bölgeden. Çık artık.
Ben yardıma geldim. Oturum yok.
Oğlum ya.
Yardıma gelme gemi kırmızı.
M'ye bas doğru gidiyor muyuz? M yanlış gidiyorum.
Gemi battı amına koyayım gemi battı ya. Deniz. Bir dahakine sürüşü ben yapayım lütfen.
Ya iki, iki kişi açmamız gerekiyor. Bu çok gemi çok büyük ama. Bir, bir tek biz ikimiz bir de organize oluruz. Diğer mallar gitti.
Her zaman gemiyi hep yelkenleri hep en orta seviyede tut ya çok artsan yaparsan.
Tamam hadi oyundan çıkıyoruz. Öğrenmiş olduk bazı şeyleri. Ama iki kişi açmamız gerekiyor bizim ya. Bu nasıl açılıyor? İki kişi.
Bak o sürüşü öğren senin amına koyayım. Çok basit ya.
Öğren öğrendim öğrendim. Bazı kanamış şeyler vardı ama öğrendik.
Evet o biraz zor. İşte ben de şeyden öğrendim zaten.
İki.
Ee, Sea of Thieves diye bir gemi oyunu daha var biliyorsundur.
Abi inşallah.
Ben de ondan öğrendim. Çok zor bir şey amına koyayım gemi sürmek ya.
Aa, sandık var.
Al.
Bu arada Kadir bir, bir ara şeye denk düşersen ee, neden ona?
O çok ya.
<laughs> Ne denir?
Su, su hani deliklerden su geliyor ya oraya basılı tut, tut bas çek bas çek yapma bas çek bas çek yapma olmuyormuş.
Ha, ben basacak basacak yapacaktım.
<laughs> Ben ben ben, ben bas çek bas çek yapıyordum o yüzden olmuyormuş. Tamam bu sefer amına koyarız ama bu sefer iki kişi kalsan daha iyi olur.
İki kişilik nasıl açılıyor ama?
Yok lan dört kişiyi kaç e, oyunu öğrendik artık bir şey demezler bize.
Abi sen ne söylüyorsun?
Çık falan demezler.
Yok, iki ve iki açmamız lazım. Olmaz.
Amına koyayım oyunda da kanka sen çık ya demezsin hani amına koyayım.
Ha siktir, bir şey girip bundan, bundan çık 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 bundan.
Niye girdin lan?
Maçtan ayrıldı bundan.
O ne?
Ne bileyim değişik bir şey girdim boş.
Çıktın mı sen?
Çıktım ben direkt.
Evet o zaman ben de çıkıyorum.
Ya BATIL ROYALE oynayacağız ama iki ve iki olması lazım.
Erhan.
Yok lan dört, dört kişilik de olur.
Tamam o zaman.
Oyunu öğren öğrenene kadar dört kişilik oynayalım.
iki ve iki nasıl oldu bilmiyorum zaten.
Kadar.
Senin gemiyi seçeceğim bu arada. Zaten iki kişi kalıyoruz en son.
Seç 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 seç. Benim gibi çok iyi.
Ben senin gemiye oy vereceğim. Ama hangisi seninki bilmiyorum işte.
Benim adım yazar ya zaten üstünde. Benim adım ne? Onu benim ad, üstüme bak adım yazar onu seçeceğiz, seçelim.
Tamam.
Başladı mı?
Yo başlamadı daha yükleme. Açtım da.
Ee,
Bak paslı bir şey olmuş abi.
Uçacak gideceğiz.
Kendimi de zenci kaslı bir şey yaptım. En azından iki ve iki atabilseydik oyunda.
başka
Bunu da yapmamış yani.
oyunda öyle bir şey yok mu lan?
Yok.
Öyle bir mod yok mu? iki ve iki sadece.
Yok, ayarlanmıyor. Sadece BATIL ROYALE var.
He.
Götürüyorlar.
Diğerleri silah modu. Silahla büyük ihtimal çatışıyorsun sadece.
Hani.
Sonra öğretici var.
He.
Sonra öyle host host bir şeyler yazıyor boş boş. Yok yazmıyor.
Tamam BATIL ROYALE iki ve iki atamıyor muyuz? BATIL ROYALE diyorum. Diğer modlarda dedim ya sadece silah oyunu var. O silah oyunda işte sadece iki ve iki.
On, onlar da iki ve iki atılı olabilir belki, bilmiyorum ama bizim gemilerle oynamamız gerekiyor ama önemli olan gemiler değil mi?
Şimdi sen de oynuyor.
Bu? Gemilerle savaşmamız gerekiyor.
He, gemilerle oynamayacaksak ne anlamı var?
Benim
Evet. Silah, onlar da silahla birbirimize sıkıyoruz galiba.
Oğlum ben oyunda değilim lan. He. Sen kimsin lan?
Ben girdim şu an oyuna.
oynuyor.
Sen neredesin?
Sen kimsin? Sen hangi renksin?
Ben, sen mavisin. Ben hangi rengim?
Sen kimsin? Sen hangi, sen bu musun? Sen morsun.
Ben bu muyum?
Senin adın Mustomot Mike. Mustomot Mike.
Oğlum bu oyunlar niye, bu isimleri niye doğru düzgün seçmiyor bunlar?
<laughs> Senin adın ne lan?
Rastgele isim koymuşlar. Ben koymadım ismi.
Benim, ben mavi miydim?
Sen mavisin.
Maximus Dark School. Benim adım güzel lan Dark School. Senin adın Mustomot Mike.
Ben Mike'ım. Bana Mike de.
Tamam tamam ben diyeceğim.
Mike.
Sen komutan mısın tayfada mısın?
Bilmiyorum. Tayfadayım. Herhangi bir şey.
Benim gemim hangisi lan?
Senin adın yazmıyor işte.
He benim adım yazmıyormuş.
Küçük, en küçük hangisi onu seçebiliriz.
O zaman bu evet.
Şunu seçelim.
Yok lan. O. Hangi adada doğ hangi adada doğar?
Ee, aa iki kişiyiz lan.
Ay kişi lan süper.
Çok iyi. Lan ara, ananı satayım, harita seçin.
Adayı seçmedik.
Am, gemi kocaman.
Gemi nasıl kocaman ciddi misin?
Gibi
Kocaman gemi anasını satayım ya.
Siktir <laughs> amına koyayım ya. Bak sen o zaman sen kaptansın tamam mı?
kocaman gibi ki. Gibi gibi ki.
Süren sen ol. Sana verebileceğim en iyi taktik yelkenlerini sonuna kadar açma ama sonuna kadar da kapatma.
Gibi. Kocaman gibi oldu.
Sen iyi loot yapman lazım, tamam mı? Ben gemide dur, gemiyi şu karşıda ağaçlar var ya oraya götüreceğim.
Benim bayağı iyi lazım. Ne niye lan?
Verme.
Ne bileyim burada. <laughs> Canım öyle. Aa doğru lan, ben de atlıyorum bu arada.
Yok lan evet iki farklı yerde loot yapsak daha mı iyi olur acaba?
Atlasın bak. Bu değil.
Daha iyi olur.
Zaten eşyalar da gitmiyor ölünce.
Daha da alsam.
Evet. O zaman ben karşı adaya gidiyorum.
He.
Karşıda
Ama yüzerek gemiyi burada bırakacağım.
Oo çok çok mantıklı çok mantıklı.
ne yapıyorsun? Ee,
Gemiye dikkat et ha.
Oğlum bu adada bizden başka bir tayfa daha var.
Sen senin yanında mı? İki kişiler mi?
İki kişiler, iki kişiler amına koyayım.
Siktir git, ben geliyorum.
Ağzıma sıçtılar ya. Pompalıları var.
Gemiye gidiyorum ben.
Gemiye gitti lan, biri gemiye geliyor. Biri gemiye geliyor. Biri gemiye geliyor. Orospu çocuğu, yakaladım seni, yakaladım seni. Orospu çocuğu. Orospunun çocuğu.
Öldür onu. Çekişle falan vur. Benim hiçbir şeyim yok. Çekişle vuracağım gelip. Bıçaklayacağım ya da bilmiyorum.
Amına koydum, vurdu bana.
Vur fişe, vur fişe.
Toş atıyor ibne, toş atıyor.
Öldür onu. <laughs> Kovala ibneyi. Bu suda vuramıyoruz, kaç.
<laughs> İbne ya.
Gemi kaçak, siktir et, gemi kaç.
Yemek getireceğiz.
Aman satayım. Ben gemiyi kaçırıyorum ha. Gel.
Git gitme.
Öl- öldürdüm ibneyi o.
Sıkıyor biri bana.
İbneyi ben sıktım.
Heh. Ben yelkenleri falan kaldırıyorum, sokarlar.
Daha insanın atından uzaklaşsan iyi olur.
Sen zaten ışınlanacaksın. Ben loot falan da yapamıyorum.
He. Ya da önce direkt buraya geliyorum. Öyle. Sıkıntı yok.
Açtım yelkenleri.
Sen tek başına yapabilecek misin? Gelin mi? Birlikte mi hareket edelim? Ayrı ayrı mı?
Yelken işi falan hallederim de biri saldırırsa mal gibi kalırım. Sadece sıkıntı.
Hangisi daha iyi lan? Bu mu bu mu? Daha çok vuruyordur bence.
Gemiyi vuracağım galiba. Gemiyi vurdum evet.
Hangi gemi lan?
Benim gemiyi vurdum.
Başkasının gemisini mi vurdun?
Yo yo benim gemiyi adaya vurdum.
Sen amına koyayım. Alta delik açılmıştır şimdi ya.
Bakıyoruz. Bakarım birazdan size.
Amına koyayım, dur gemiye geliyor.
Yo yo bir şey yok lan gemide, dur dur gelme.
Nasıl o ha? Oğlum gemi sürmesi zor eyvallah da. Amına koyayım seni.
Gemide bir şey yok yok. Gemide bir şey yok.
He olsun.
Loot yaptın mı?
Yaptım. Bu adada ola- olan kadar yaptım.
Üstünü komple doldur, ondan sonra gel. Sen ondan sonra gel. Geldin mi sen?
Tamam. Yok gelmedim.
Ha, üstünü komple doldur.
Tamam. Ben de.
Özellikle upgrade'ler var, onları alman lazım, tamam mı?
Oğlum ben bir adaya geldim. Bu adada canavar var.
Bilmiyorum.
Canavar sesi geliyor. Heh eyvallah geldim.
Tamam, burayı lootla. Atla koş.
Şimdi nereye bırakıyorum tüm ganimeti?
Aşağıda sandık vardı ya. En son bıraktım.
He, oralara mı?
Umarım oyun iki V'dir. Herkes iki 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 oynuyor. Yoksa ağzını sıçacaklar. Buranın içine girsek mi lan buraya? Piramit gibi bir yer var burada.
Ha, ben az önce burada mıydım? Dur bakayım. Aa girek lan amına koyayım, durdur artık, ne yapıyorsun? Nasıl bir...
Şey attım bu arada. On çapayı ben attım şu an.
Çapayı sen mi atıyorsun? Oha lan, oradan mı atıyorsun çapayı?
Evet, ben space'e basınca atıyor.
Bir şey elimize nasıl atıyoruz onu biliyor musun?
Bilmiyorum ki.
Dur bunu sen al al attım. Şunu al kaptan. Sen, sen kaptansın amına koyayım.
Aa, tam bir kaptan kılıcı bu. Tam bir kaptan kılıcı.
Sen kaptansın.
Eşyaları bıraktın mı? Loot'ları bıraktın mı?
Ee bıraktım hepsini.
Bu arada upgrade'ler falan var böyle sarı sarı gözüküyor. Onlar çok önemli ha. Bu ne lan böyle?
Sarı sarı upgrade'ler tamam. Dikkat alacağım.
Aa, sapan mı bu lan bu? Ne bu? Ben anlamıyorum bunu. İşte sapan gibi bir şey var.
Kaptan, kaptan şunu da al senin amına koyayım.
Değişik bir sopa var. Her türlü bomba koyarlar ama sen neyse.
Oğlum bir şey olmaz, sen kaptansın. Sen ölmemen lazım.
Mermisi dört tane süper.
O ne?
Bunların hepsini toplayalım. Arbalet almayak, bok gibi.
Ben yanlışlıkla bir tane aldım o yüzden kaçtım.
Aa, bir tane daha kılıç, bir tane daha kaptan kılıcı.
Aa lan kaptan kız.
İki tane kap. Aa, upgrade bak. Bunlar upgrade. Bunlara çok ihtiyacımız var.
Onlar upgrade mi? He.
Evet.
E, E dedim oydu zaten. Nereye basıyoruz dedim.
Onlara, onlarla gemideki eşyaları falan geliştiriyoruz.
Lan burada silah var al.
Nerede? Alan geliyor galiba.
Nereye geliyor? Biz içinde miyiz?
Alan diyorum, pardon.
Değiliz. Değiliz amına koyayım lan.
Biz biraz dışındayız.
Gel gel gemiye gel.
Al.
Bence bunları lootlar öyle gidelim buraya biraz.
Yetişir miyiz?
Yetişiriz.
İnşallah.
Öleceğiz.
İnşallah harbiden.
Öleceğiz.
Aa bak bir tane daha upgrade.
O ne? Abi ya. O ne?
Gidek mi oraya? Ben dışarıdaki...
Oğlum bu sefer gemiyi hızlı şey yapmayı biliyorsun değil mi?
E,
Bu sefer hızlı kalkıp şey yap yaparız değil mi?
E, hallederiz bu sefer biraz daha.
Tamam.
o ne?
T N T var lan. Ananı.
Heh, biraz daha güzel silah buldum.
E, ancak
Biraz daha top buldum.
ne?
T N T'ler çok önemli. T N T'ler hayvan gibi vuruyor.
Cidden mi?
O gemi.
Evet evet.
O
Onu dikkatli kullanmamız lazım.
dikkatli konuya çünkü şu an orada ölüyoruz.
Oğlum tam biraz. Neredesin amına koyayım?
Alana da bakak da arada.
Ola geliyor.
Bir, birazdan girek. <laughs> Birazdan girek.
Öleceğiz öleceğiz.
Bakayım.
E, bu ne?
Ananı sikeyim.
Girek mi?
E,
Bence.
Geldi bayağı. Baksana yer kıpkırmızı oldu.
E ha işte gidek. Direkt görüyoruz zaten. Gidek artık gidek artık gidek artık gidek artık.
E,
al gelecek geldi.
Nasıl çalışıyor gemi? Nasıl çalışıyor gemi?
bu gemi
Amına koyayım gemi gidiyor.
Ne?
gemiye ışınlan bu mavi yerlerden. Işınlanma yerlerinden. Ben gemiye ışınlandım.
Ne sonra?
Bırakalım eşyaları. Lan gemi nereden bırakıyor?
Amına koyayım gemiye nasıl çıkılıyor?
Evet.
Yanda alat var. Abo. Bende basit döner top var. Onları
Ya sen dümeni hazırla, gideceğimiz yöne doğru çevir dümeni.
onu ikimizi kaldırması lazım. Kaldırdın mı?
Kaldırdım.
Hayır, şeyler açık. Tamam.
Kırmızı oldu valla. Şimdi öleceğiz.
Hasar var gelmeye başladı. Hasar bulmaya başladı.
Asar, asar oluyor.
Bende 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 rahat ol.
Ben oradan
Hani herhalde.
Bu e, şeyleri ayarlamak lazım. Ama bekle, ben ayarlamaya çalışıyorum.
Kayba.
Amına koyayım amına koyayım amına koyayım amına koyayım.
Ya çok geç kalmış olabiliriz biraz şimdi.
Yok bir şey olmaz bir şey olmaz. Bu sefer oyunu biliyoruz. Amına koyayım amına koyayım amına koyayım.
Tamamdır, rüzgarı arkamıza aldık. Şimdi hızlanacağız var.
Bu sefer hızlı çıkarız değil mi?
Hızlı çıktık zaten de rüzgarı biraz e, şeyleri ayarlamak lazım.
Halen kırmızı alandan hızlı çıkarız değil mi?
Hızlı çıkarız bence.
Ne bileyim.
Bu yelkenleri ayarlarsak.
Ne bileyim ben.
Amına koyayım gemi dağılıyor.
Ya çıktık neredeyse.
Cidden mi?
Aynen bak M'ye bastık la.
Dur dur.
Çıktık.
Dur gemi alayım.
Haritayı ayarla. Bu şeyleri ayarlayalım.
Bakayım. Ay helal lan sana. Amına koyayım. Öğrendin mi?
Öğrendim oğlum tabii.
Vay kaptan gibi kaptan amına koyayım ya.
Tabii şu
Nasıl sürülüyor bu oyunda? Yelkenlerin yönünü hangisiyle ayarlıyorsun? Bununla mı? Ha.
F'ye basıyorsun, şeyleri ayarlıyorsun. Rüzgara bakıyorsun.
Oğlum düz rüzgara ters, tersine gidiyoruz amına koyayım.
Ö, yapacak bir şey yok. Hangi adaya gidelim? İşaret koyabiliyorsun lan sanki arabaya.
Evet, kaptan sensin. Oğlum en yakın adaya gidelim, hiç odunumuz kalmadı.
Bak iş- işaretledim oraya. Buraya gidelim mi?
Nereye? Oraya mı? En ana bölgeye mi gidelim? Vay amına koyayım tamam.
Yol üstünde en azından.
Al öleceğiz.
O sırada sen dümene bak, ben de upgrade'leri koyayım mı?
Aa. Yok lan. Oğlum şuraya gidelim.
Dümene bak sen de. Nereye?
Bak haritada işaretledim.
Gözükmüyor arkadaşlar.
Şu adalara gidelim.
Ha oraya mı gidelim? Tamam şu bu yolun üstünde ilk buraya mı gidelim dedim ben de.
Ha, olur. Tamam kaptan sensin.
Zaten büyük ihtimalle boştur orası.
Dümene mi bakayım ne yapayım? Nereye neye basıyorum?
Dümene bak, bende bende şey var, onları ekleyeceğim. Döner top falan var, onları ekleyeceğim.
Tamam. Aa süper oldu. Gidiyor muyuz?
Oyuna yeter. Gidiyoruz alana.
Gitmiyoruz ama. Lan nasıl gidiyoruz? Çapa inik.
Çapayı yıkarıyorum. <laughs> Görmedin mi?
<laughs> Ya olduğun yerde.
Ben gidiyor zannediyorum. <laughs> Ben de bari yelkenleri ayarlayayım. Şöyle döndürek yelkenleri.
Lan şu alanın en köşelerine gidek. İnsanların az olduğu yerlere gidek. Görüyor musun?
Tamam mı?
Bas, basmaya. Bak şuralarına falan gidek köşelerinden.
Görüyorum oraları. Şuralara falan gidelim mi böyle olduğunu?
Oğlum orada çok insan vardır işte.
Evet. Etrafından dolanırsak bizi sikerler ama.
Şuraya gel. Ne?
Etrafından dolanırsak herkes vurabilir. Burası full gemi doldurur ya şu an.
Ha. Burada full gemi varsa evet bak şu an tıkladığım yerde full gemi varsa buralara gidelim.
Evet.
Tamam.
Kaçarak gitmeye çalışıyoruz yani. Hiç topumuz yok ama sıçtık ya biz.
Nasıl hiç topumuz yok lan? Oğlum aklıma bir sürü top getirdim.
Evet ama yeşil yok. Bak yeşil. Burada iki tane vardı, aldım onları.
Ha evet mor var kırmızı var. Ha.
Bunlar zaten çok az hasar veriyor. Bunlar ağır top güllesi.
Ee,
Onlar ne boka yarıyor bilmiyorum.
bu çok kötü loot yerlerine geldik lan o zaman.
Bir tane tek T N T'miz var. <laughs> Bir tane tek T N T'miz var.
Gel mermi al gel.
kırk oldu, elli oldu, altmış oldu.
Lan ne oluyor gemi?
Neye çarptı lan? O ananı kaptan dediğin böyle olur işte oğlum.
Ha senin amına koyayım ya. <laughs> Kaptan dedin.
Kaptan.
Kaptan dedin gemiye bakmadan amına koyayım.
<laughs> Kaptan dediğin gemiyi salar, otomatik pilota bırakır oğlum.
Oğlum lan bunda cephane yok mesela. Dur top alıp gelin.
Yani onları doldurmak lazım ama bize düz topumuz var. En azından o mor mu? Ne o ağır toplar var ya, üstünde yazıyor.
Ee kırmızı.
Kırmızı mı o? Onları koyak o zaman.
Ee, ne oldu hocam?
Onlar bitti mi ama?
Nasıl koyuyoruz lan? Ha space'le.
Evet.
Tamam. Bir tane koy.
Aa gemi görüyor musun? Gemi gözüktü. Gemi var.
Oğlum dur. Hangi gemi lan?
Sıkacağız o gemiye birazdan.
Amına koyayım ya.
Ya daha doğrusu sen sıkacaksın. Ben gemiyi sürmem gerekiyor. Birimizin gemiyi sürmesi gerekiyor aynı anda.
Nerede lan gemi? Ben görmüyorum.
Bak bak uzarda ileride.
Aha gördüm gördüm gördüm. Amına koyacağım o gemini.
Hatta bir uzaktan sıkmayı da deneyeyim.
Ama sağdan git. Oğlum orada iki gemi var amına koyacağım senin.
Bir kaçalım lan.
Dümdüz gitme bari. Sağlı git de bana açı ver. Amına koyayım bir gemiyi patlattılar lan. Git git onlar şimdi hasarlıdır.
Onu nasıl? Aynen bu arada salmıyorum ben de.
Sağlı sağlı git.
Bak bir anda önlerine geldiğimizde bir anda bir anda şeye basayım mı? Space'e basıp çapa atayım mı? Ama topları doldurması var. Elinde top var mı senin? Bir sürü.
Var var bir sürü var.
Heh, iyi.
Bir sürü daha alayım.
Geliyoruz ha.
Tamam tamam.
Lan alanın dışında kal. Diğer tarafa geç. Alan, alandan çıkartmayak. Diğer tarafa geç.
Amına koyayım anladın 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 anladın.
Küçük topları vurabilir misin iki saniyede?
Bir taktiğim var. Space'e bas, space'e bas, space'e bas, space'e bas, hızlı dön, space'e bas.
Basacağım basacağım. Bastım space'e vur.
Tamam. Amına koyayım vurdum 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 vurdum.
Nasıl vuruluyor? Ben de vurdum. Gemiye geçiyorum.
Amına koyayım sikiliyoruz.
Sikiliyoruz.
Sikiyorlar bizi.
Kaldırıyorum ben. Doldur. Ağır sikiyorlar. Çapayı kaldırarak hata mı yaptın acaba?
Ne?
Çapayı kaldırarak hata mı yaptın acaba? Ananı satayım.
Yok yok ne hatası ne hatası saçmalama. Yani ananı sikim odunum yok. Niye odunum yok benim?
Odun toplamadık mı?
Topladım mı? Üstünde yokmuş.
Bak şuradan al al. Bunlar bizi sikti bu arada.
Yok yok oğlum. Hallediyorum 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 hallediyorum.
Patladık mı? Biz patladık.
Sen sık sen sık sen sık sen sık sen sık ki ben gemiyi batırmıyorum.
Batıyoruz. Sıktık bayağı yendik ya bayağı.
Kaçıncı olduk? Beşinci.
Kaçıncı olduk?
Ne?
Bak isimlerimiz yazıyor.
Beş ve altıncı mı olduk?
Bak ben sonuncu olmuşum. Sen de sonuncudan <laughs> birinci olmuşsun.
Amına koyayım. Kaç kişiydi lan karşımızdakiler?
Bilmiyorum ki.
Oğlum çok niye bu kadar zor lan bu oyun? Alan çok hızlı kapanmıyor mu?
Alan hızlı kapanıyor evet aslında.
Ya da biz mi hata yapıyoruz? Biz direkt ilk alan olduğu yere gidelim. O daha çok zamanımız olur. Biz hiç kimsenin olmadığı yerlerdeyiz her zaman.
Aa. Evet.
Tamam işte bu da bize zaman kaybı yaratıyor.
Doğru olan şey değil mi? İnsanların olmadığı yerden uzak durmak değil mi?
Oğlum yok insan insan olduğu yerden dururken zaman artı zamanımız oluyor. Ama ölürüz. O kısmı kötü. Öyle.
Bak pantolonu aldım.
Çok.